Önce, kitabi bilgi ile başlayalım, şu tabloyu önümüze açalım. Geçtiğimiz yılın sonuna doğru, yavaşlamaya başlayan ihracat, Şubat'ta depremin de etkisiyle iyice düşüşe geçti. İhracat, geçen yılın aynı ayına göre %6,4 azalırken, ithalat %10,6 arttı. İlk iki aydaki dış ticaret açığı 26 milyar doları aştı. 2023 sonunda 80 milyar dolar öngörülen dış ticaret açığının dörtte birinden fazlası 2 ayda gerçekleşti. İyi de arkadaş deprem oldu, bahanesine sığınabilir miyiz? Hayır. Nitekim 3 aşağı 5 yukarı karşımıza benzer sonuç çıkacaktı. Son 8 ayda neyin fiyatı neredeyse hiç artmadı? Deterjan, kırtasiye, patlıcan, hıyar, hiçbiri. Cevap dolar. Bunun anlamı, piyasada alabildiğin en ucuz şey kendisi. İstedikleri kadar zorluk çıkarmaya çalışsınlar, düşüremezler ithalatı ve dış ticaret açığını. Rezervleri zaten ekside olan Merkez Bankası'nın bir yandan doların yükselişini frenlemeye çalışması, diğer yandan dış ticaretten kaynaklanan açığı finanse etmesi ve dışarıdan döviz gelmemesi. Bu denklemde kaçınılmaz olan ne bir tanesi? Ödemeler dengesinin çökmesi. Geçen yıl Ocak ayında %63 olan ihracatın ithalatı karşılama oranı %57,6'ya kadar geriledi. Böylece ihracatın ithalatı karşılama oranı Nisan 2013'ten bu yana en düşük düzeyine indi. Kim uğraşacak şimdi? Hazır muhalefet karışmış, kim ne yapsın ekonomiyi? İstediğin kadar kötü yönet, gündeme gelmedikçe sorun değil ki. Çıkacak enflasyonu nasıl tam bildim. Sözcü televizyonunda Çağla bana enflasyonu ne kadar beklediğimi sordu. Bence aylık %3,15 artış gelir dedim. Virgülüne kadar bildim. Bildim dediğim, salladım, tuttu. Sallarken tabii bazı kriterleri göz önüne aldım. Normalde %5,5 veya 6 olan enflasyonun yarıya yakını indirime girer. Bu durumu zaten tahmin edenler göz önünde bulunduruyorlar. Aslında enflasyonu değil, istatistik kurumunun ne açıklayacağını bilmeye çalışıyorlar. İstatistiklerinin başına resmi sıfatı konulduğundan insan ister istemez kabullenmek zorunda kalıyor. Ötesi yok. Kurum, mesleki bağımsızlık, şeffaflık, tarafsızlık ve doğruluk ilkelerine bağlı olmalı. Peki, inananı var mı? İşte orası biraz sıkıntılı. Seçimlere de çok az bir süre kaldığına göre, enflasyon beklenenden fazla düştü, manşeti atabilmek için daha da kırpmak zorundalar. Ortalama beklenti 3,65 seviyesindeydi. Bir 0,50 puan törpülese, al sana %3,15 çıkacak enflasyonu tam tahmin etmenin yolu. Bu yıl için, gerek orta vadeli programda, gerekse Merkez Bankası'nın 2023 yılı ilk enflasyon raporunda ilan edilen yıl sonu enflasyon hedefi %20 idi. Hatta Erdoğan, herkes hesabını 2023'te %20'ler seviyesinde enflasyona göre yapsın demişti. Ocak ayında %6,65, Şubat'ta %3,15 oranında gerçekleşen aylık artışlarla, yılın ilk iki ayındaki enflasyon %9,8'e ulaştı. İktidarın, bu yıl için belirlediği yıl sonu enflasyon hedefinin yaklaşık yarısı 2 ayda gerçekleşti. Yıl sonu enflasyon hedefinin tutturulabilmesi için, kalan 10 ayda aylık enflasyon artışının %1 veya altında olması gerekiyor. Bunun için de İstatistik Kurumu'na büyük iş düşüyor. Ya da yeni bir başkan değişikliği bizi bekliyor. Güzel kardeşim, bu enflasyonu iktidarın bu politikaları düşüremeyeceğine göre, ya sen kağıt üzerinde daha fazla düşüreceksin ya da o koltuğu terk edeceksin. Denklem bu kadar basitken, neresini anlamadın da böyle açıkladın? Bankası olan büyüdü, ya siz? Gözümüzün nuru, İstatistik Kurumu, bir başka mucizeyi büyüme rakamlarında gerçekleştirdi. Türkiye ekonomisinin 2022 yılının son çeyreğinde %3,5, 2022'nin tamamında ise %5,6 büyüdüğünü açıkladı. Kişi başı milli gelir 10.655 dolara çıktı. Bu, 2017'den bu yana son 5 yılın en yüksek tutarı.
Önce gözlerim nemlendi ve daha fazla tutamadım. Evet evet, bunlar sevinç gözyaşlarıydı. Ufak tefek, bir iki pürüz, hiç canınızı sıkmasın. Zenginleşiyoruz işte. Dolar kurunun Türk lirası karşısında baskılanması mı? Hatice'ye değil, neticeye bakın. Yaklaşık 10 milyondan fazla sığınmacının ürettiği ve kazandığının bize yazılması mı? Orasını hiç karıştırma. Vay efendim, çalışanların milli gelirden aldığı pay. 1998'den bu yana, 25 yılın en düşük seviyesine inmesi mi? Bunlar, ezanları susturmak isteyenlerin söylentileri. Kulak asma. Büyümeye en büyük katkı, faiz indirimi politikasına rağmen %22 büyüyen banka finans sektörü ve enflasyon beklentilerindeki bozulma nedeniyle öne çekilen tüketim harcamalarındaki %19,7'lik büyümeden geldi. Tamam da, hakem devam et, oyna dedi. Bana ne? Senin bankan yoksa. Büyüdü mü ülke? Büyüdü işte.
6 Mart 2023, Sözcü gazetesinde yayınlanan ekonomist Murat Muratoğlu'nun "Ülkede En Ucuz Şey Dolar" yazısının seslendirmesini dinlediniz.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.